Konya Beyşehir deyince akla gelen ilk yapı olan Eşrefoğlu Camii, Eşrefoğulları Beyliği'nin kurucusu Seyfettin Süleyman Bey tarafından yaptırılmıştır. Caminin yapımına bin iki yüz doksan altı yılında başlanmış, bin iki yüz doksan dokuz yılında bitmiştir. Anadolu'daki ahşap direkli, düz çatılı camiler içerisinden günümüze kadar ulaşmış Selçuklu ve Beylikler döneminin en güzel eserlerinden biridir. Eşrefoğlu Camii, muhkem ve abidevi bir yapıya sahiptir. Caminin ön cephe duvarı kesme taş, diğerleri moloz taşla örülmüştür ve çok başarılı bir işçilik sergilemektedir. Taç kapı üzerinde yer alan kitabe şeklindeki vakfiyesinden bir han ve çifte hamamla birlikte inşa edilmiş olduğu bilinmektedir. Taç kapı çiçek ve yaprak kabartmalı bitkisel süslerle bezelidir. Yan mihrabiyeleri ve süslemeleri bordürleriyle muhteşem bir görüntü arz eder. Taç kapıdan firuze ve mor renkli çinilerle kaplı ara mekana, buradan da Türk çini sanatında tek örnek teşkil eden sırlı tuğla ve mozaik çini kaplı abidevi ikinci taç kapıyla harime girilir. Son derece etkileyici bir mekan olan harim, kırk sekiz adet ahşap direğin üzerindeki konsollara oturan kirişlerin taşıdığı düz bir tavanla örtülüdür. Yüzyıllar boyu kış aylarında caminin damındaki kar, çatının ortasındaki boşluktan ortadaki havuza atılmış ve ortamı nemlendirerek yakılan sobalardan ötürü ahşap sütunların çatlayıp kurumasını engellemiştir. Çini mozaik tekniğiyle yapılmış olan mihrap, Selçuklu Çinili mihrapları içerisinde orijinalliğini koruyan tek mihraptır. Üzerinde bulunan geometrik şekiller ve bitki motifleri insana cenneti ve sonsuzluğu anlatır. Ceviz ağacından kündekari tekniğiyle çivi ve tutkal kullanılmadan yapılan minberin mihraba bakan yanında güneş, yıldız ve gezegenleri sembolize eden motifler bulunmaktadır. Minberin ön cephesinde Arapça Kufi yazısıyla Allah Celle Celaluhu ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ilk dört halifenin isimleri yazmaktadır.
Orta Asya'da Semerkant, Buhara gibi eski Türkistan şehirlerinde yer alan ağaç direkli camilerin ülkemizdeki bir örneği olan Eşrefoğlu Camii, çok sayıda ahşap sütun üzerinde yükselir. Camide sedir ağacından yapılmış kırk yedisi direk, toplam altı yüz iki adet sütun ve kiriş bulunmaktadır. Direkler taş kaidelere oturtularak dikilmiş ve günümüze kadar hiçbir değişikliğe uğramadan gelmiştir. Caminin doğu tarafında bulunan türbede Süleyman Bey ve ailesinin mezarları bulunmaktadır. Eğer bir gün Beyşehir'e yolunuz düşerse Eşrefoğlu Camii muhteşem mimarisiyle sizleri bekliyor.